Değerli arkadaşlar, 2023 yılı da bitti. Hayırlısıyla inşallah. Ve kooperatif olarak istedim ki bu videoda 2023 yılının kısa bir değerlendirmesini yapalım. Tabii ki bunun mali tablolarla birlikte daha kapsamlı bir şekilde Nisan ayında yapmayı düşündüğümüz genel kurulumuzda bunun detaylarını vereceğiz. Hem sitemizin 31 Aralık günü son halinin görüntülerini çekip hem de gelişmelerden sizleri bilgilendirmek istedik. Bildiğiniz gibi 2022 yılı sonu itibariyle iskan işlemlerini tamamlamıştık. Süratli bir şekilde üyelerimiz de evlerinin işlerini tamamladılar birçoğu. Çoğunluğu, çok az bir şey kaldı. Rakamları görüyorsunuz. İşte eşyalı konutlar, tamamlanan konutlar, verandası yapılan, cam balkonu yapılan ve de beton duvarı deposu yapılanlar, sizin de rakamlarını buradan görüyorsunuz. Arkadaşlar, bizim öncelikli olarak genel kurulda biliyorsunuz, bir önceki genel kurulda yapacağımız işlerin çerçevesi çizilmişti. Bunun en başında özellikle kanalları, yani ada dışı içme suyu, yağmur suyu ve kanalizasyon hatlarının ASKİ'ye devredilmesi gerekiyordu. ASKİ ne diyorsa arkadaşlar o doğrultuda biz bütün işlemlerimizi teknik anlamda hepsini resmi anlamda tamamladık. Ve bunun için bir kanal temizliği gerekiyordu. Süratli bir şekilde, malum 3-4 yıl geçmişti aradan ve kanal temizliği işlemlerini yapan birkaç firma ile görüştük. Ve bir tanesiyle anlaşarak süratli bir şekilde karar verdik. Yağmurların işte fazla olması nedeniyle yağışların bu sene özellikle bahar aylarında Haziran'ın işte ortalarına kadar yağmurlu bir hava vardı. İlgili firmalar su baskınlarında ASKİ ile sözleşmeleri gereği görevlendirilmiş oldukları için buraya getirmekte biraz zorlandık. Ama sonunda inşallah bu işlemlerimizi tamamladık. Kamera görüntülerimizi, video görüntülerimizi hepsini ASKİ'ye teslim ederek kanallarımızı, özellikle ada dışı dediğimiz yağmur suyu, içme suyu ve kanalizasyon hatlarımızı ASKİ'ye devrettik arkadaşlar. Bundan sonraki iş ise kendi konutlarımızın bağlantılarını da bir an evvel yapmak gerekiyor mevzuat gereği. Bunun için de ruhsatlandırma yapılması gerekiyor. Önce ruhsat, arkasından imalat, arkasından da vize işlemlerinin yapılması gerekiyor. Ancak mevzuat gereği bu da işte ruhsat işlemlerini birazcık uzun sürdü. Hala tamamlanabilmiş değil. Ancak gördüğümüz kadarıyla çok vakit kaybedeceğimiz istişaresinde bulunduk arkadaşlarla. O nedenle bir an evvel biz yine ASKİ ile şifai anlamda görüşmelerimiz neticesinde onların yönlendirmeleriyle biz arkadaşlar hemen adalarımızın bağlantılarını konutlarımıza, yol kenarlarına yaptık. Bununla ilgili tabii derin kazılar yapıldı. Özellikle daha evvelden geçirilmiş elektrik su hatlarında zaman zaman kepçe kazı çalışmalarında bozulmalar oldu. Bunları tekrar tamiratlarını yaptık ve yaklaşık 2 ay gibi bir süre içerisinde, yani biz 8. ayın başlarında bu işlere başlayabildik ve 10. ayın başında da bu kanal bağlantı işlemlerimizi ana hattımıza ve dolayısıyla foseptiğimize bağlamış olduk. Yani konutlarını kullanan arkadaşlarımız için birazcık ana hatta bağlantı işlemlerini sona bıraktık. Öncelikle kullanmayanlarınkini bağladık. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu kanal işlemlerinden sonra da yine ruhsat işlemlerini ivedi olarak takip ettik. Bunun için yaptık arkadaşlar. Özellikle bizim bu kanal bağlantı kazı işlemlerini yapalım ki akabinde hemen duvar işine başlayalım. Yani başlangıçta duvar işini de beton duvar şeklinde, kalıplı duvar şeklinde düşünmüştük. Ancak bir iki arkadaşımız taş duvar yapılması konusunda önerileri oldu. Hatta kendileri sorumluluğundaki duvarların yapımına da başladılar. Biz de oraya gelen ustalarla yapılan işlemlerin maliyetlerini göz önüne aldığımızda hem estetik açıdan hem de maliyet açısından çok da abartılı olmadığını gördük ve biz de sitemizin tüm yol kenarlarının taş duvar yapılması konusunda bir fikir birliğine vararak taş ocaklarını gezdik. Hangi taşla yapacağımız konusunda ayaş taşı mı yoksa andezit taşı mı, taş ocaklarında maliyetlerini araştırdık ve sonunda andezit taşı yapmaya karar verdik. Biliyorsunuz evlerimizin daha evvel dış kaplama su basman altının da andezit yapılması konusunda genel kurulumuzda bir karar vardı. Bununla uyumlu olması açısından bahçe duvarlarımızı da andezit taşıyla yapmaya karar verdik ve hızlı bir şekilde başladık. Ancak tabii yaklaşık bir 40 günlük bir çalışma temposu oldu arkadaşlar. Yine yağmurlarla birlikte işlerimize mecbur ara vermek zorunda kaldık. Geçen seneye göre kış ayının biraz daha erken gelmesi, yağmurların erken gelmesi sonucunda da işlemlerimizi ustalarımızın önerileri doğrultusunda sonlandırdık. Çünkü çamur ve toprakla karışan taşlar duvara yerleştirildiği zaman mukavemetini hepimizin bildiği gibi olumsuz etkiliyor. O nedenle acele etmek istemedik.
Bir çalışma yaptığımızda yaklaşık 2735 metre uzunluğunda duvar örülmesi gerekiyor ve ortalama 1.50 demiştik ama bizim ölçümlerimize göre yapılan imalatlarımıza göre bunun işte 1.80-1.90 ortalamasını bulacağını düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Yaptığımız imalatımız yaklaşık %12'lik kısmını kapsadı. Taş bağlantılarını yaptık. Daha doğrusu arkasından nakliye işlemlerini, çünkü onun da beraberinde farklı firmalar yapıyor. Onlarla da anlaşmamız gerekiyordu. Bunları da yaptık değerli arkadaşlar. Ve nihayetinde inşallah baharla birlikte hızlı bir şekilde taş duvar işlemlerimizi tahmini olarak Ağustos sonu Eylül ortalarına kadar tamamlayacağız diye düşünüyorum. Akabinde de zaten asfaltlama işlemlerine inşallah geçmiş oluruz. Bu arada da doğalgaz işimiz var biliyorsunuz. Doğalgaz firmasıyla yaptığımız olumlu görüşmeler oldu. Bahar ayıyla birlikte doğalgaz çalışmalarımızı da inşallah tamamlamış olacağız. Bize o şekilde ilgili firma tarafından söz verildi. Biz konunun takipçisiyiz. İnşallah önümüzdeki yıl doğalgazımızı da kullanmaya başlayacağız. Bu da hem oradaki taşınabilirlik, sürekli kullanım imkanının önünü açmış olacak inşallah. Doğalgaz önemli bir şey. Hem ısınma hem de mutfakta kullanma amaçlı olarak bu temiz yakıtı inşallah sitemize kazandırmış olacağız. Diğer bir işimiz de taşınmazlarımızın vasıf değişikliklerini, cins tahsillerini, işlemlerini tamamlamaktı. Bu da biliyorsunuz imar mevzuatına göre yerine getirilmesi gereken bir prosedür. Bizim taşınmazlarımızın vasfı arsa gözüküyor. Bunu gerekli yasal formaliteleri ve harçları yatırarak iki katlı betonarme ev ve arsası şeklinde değiştirdik. Yeni imar tapularımızın 30 tanesi çıktı. İnşallah diğerlerini de Ocak ayı içerisinde hepsini almayı planlıyoruz. Onların genel kurul tarihi geldiğinde ilgili arkadaşlarımıza dağıtma imkanımız olacak. Tabii bunlar henüz ferdileşme yapılmadığı için kooperatifimiz adına olan tapular. <clears throat> Değerli arkadaşlar, internet altyapımız da önemli biliyorsunuz. İnternet olmadığı için çocuklarımız ve gençlerimiz biraz sitemizde hafta sonu geçirmek istemiyorlar. Aileler bu konuda muzdarip. Biz de onun için telekom firmasıyla görüştük.
Ancak kendi üst makamlarına talebimizi ileteceklerini söylediler. Onun da Ocak ayı içerisinde takipçisi olacağız. İnşallah genel kurula kadar onunla ilgili de detaylı bilgi verme imkanımız olacaktır. Değerli arkadaşlar, çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Burada aidatlarımızı özellikle geciktirmeden ödemeyi konusunda hassasiyet gösterelim. Ve biraz daha sabır diyoruz arkadaşlar. İnşallah yapacağımız çalışmalarla birlikte sitemiz artık farklı bir görünüme kavuşacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Yeni yılınızı da bu arada tebrik ediyorum. İnşallah hem ülkemiz hem tüm dünya için hayırlara vesile olur. Hepinize saygılarımı sunuyorum.